Artık Cuma günü oynayacağımız, bizim için çok önemli olan Bandırmaspor maçına hazırlanmaya dün başladık. Hemen maçtan sonra oyuncularımıza izin vermeden hazırlıklarımıza başladık. İşte Cuma gününe kadar da birkaç antrenmanla hazırlıklarımızı tamamlayacağız. Ve inşallah Cuma günü kendi sahamızda iyi bir mücadele, güzel bir oyun, beraberinde alacağımız 3 puanla zirve yarışındaki mücadelemizi devam ettireceğiz. Hem geleceğe biraz daha umutla bakabilmek, hem geçtiğimiz haftanın olumsuz izlerini üzerimizden atmak için güzel bir fırsat var önümüzde. İnşallah bu maçı iyi değerlendireceğiz. Bugün gerekli işte donelerimizi ortaya koyup Futbol Federasyonu'na gerekli müracaatımızı yapacağız. Ve bu müracaatla ilgili de öğleden sonra kendi resmi sitemizden gerekli açıklamalar yapılacak. Kurallar gayet açık ve net bir şekilde ortada. Maçın içinde yaşananlar da çok net bir şekilde ortada. Dolayısıyla biz müracaatımızı yapıp ondan sonrasını bekleyeceğiz. Orada da bir ayrı bir hata var ama tabii Futbol Federasyonu bu yaşanan olayları ne şekilde değerlendirecek hep beraber göreceğiz. Ama kurallar ve uygulamalar çok net bir şekilde, açık bir şekilde ortada. Benim itirazım şu yöndeydi. Bunu çok açık ve samimi bir şekilde söylüyorum. Sahaya girdim. Hocam dedim, verdiğiniz karar yanlış. Bu bir skandaldır dedim. Yani tek söylediğim bu. O da sahanın içine girdiğimden dolayı bana kırmızı kartını verdi. Ama orada tabii yaklaşık 50-60 kişi falan zaten sahanın içerisindeydi.